Yani güçleri yetmiyor, skorboarda yazıyor. Ya biz isterse İstanbul bütün sokaklarına yazarız. Bütün köprülere yazarız, asarız. Öyle 10 bin kişinin göreceği değil, bütün milyonun göreceği yere yapar. Bunlar iş değil, bunlar ahlaksızlık. Otobüslerin üstüne yazıyorlar. Artık Galatasaray şu şeyde eskiden batıya açılan pencere diye kendilerini bir ayrıcalık görüyor, ayrıcalık veriyorlardı kendilerine ve öyle görüyorlardı. Artık onu kaybettiler. Onların bütün derdi şu 15-16 senedir hep onları yeniyoruz. Her yerde yeniyoruz. Nerede gelseler yeniyoruz. Onun hazmedememeleri var. Her zaman onlarla sportif anlamda önde gidiyoruz. Tribünlerde onlardan daha kaliteliyiz. Ondan rahatsızlar. Bunlardan rahatsızlar. Olsunlar, rahatsızlıklarına devam etsinler. Biz yine saygılı davranacağız. Skorboard'a bir şey yazarsak da geçmiş olsun yazarız. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar.